Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün şey oynayacağız Roblox'ta. Bu oyunu buldum. Böyle bir oyun oynayacağız. Ben 73 levelim. Önceden kasıyordum zaten, oynuyordum. Çok güzel, sevdiğim bir oyun gerçekten. Yani böyle maç tarzı kendin yapabiliyorsun yani. Çok güzel bir oyun. Bağlantı kesildi. Ab. Bağlantı kesildi arkadaşlar. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar başka sunucuya girdim. Level'de bağlantı koptu. İnternet koptu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Artık bu maç serisine gireceğiz. Oyunu beğenirseniz daha fazla oynarım. Yani bir günde 3 video atarım beğenirseniz oyunu. Bakın böyle arkadaşlar, benim gol atınca kartımı göreceksiniz zaten. Ses iyi mi? Bakayım sesi. Biraz daha açayım, tamam. Peki bizim kalemiz var ama evet. Tamam. Bizim kalede kim var? Gael diye bir şey var. Allah belanı, gol yiyecektim dakika bir. Ben geldiğimde zaten arkadaşlar maçlar 5 dakika oluyor. Ben yani başka maç ortasında girdiğim için maça bir dakika ya, şu an 50 saniye kaldı. Çok boş yaptık. Allah belanı, bana geliyor top ya. Hızlı atarsan alırım.
Gelmez mi? Gelmez mi? Delikanlı oğlum. Bir kere diyeceğim, bir kere demeyeceğim.
Aldım. Vurdum. Kaleci mi kurtardı lan? Ben 15 numarayım lan Yamal'ım. Gördüğünüz gibi böyle şut falan atabiliyoruz. Oyun çok güzel. Ben şu çalımı aldım. Arkadaşlar çok güzel. Allah belanı. Uzaktan dönüyorum arkadaşlar. Ben ne yazmış? Hiçbir şey yazmamış. Neden? Orada yanıyordu. Oy, gel hadi, hadi gel. Hadi, hadi. Gel hadi. Gel. Hadi pazara. Lamine Yamal al topu çekti. Lamine Yamal gol. Arkadaşlar süre bittiği için kart gol sayılmadı. Bu en iyi oynayanmış. MVP. Bu arada en iyi oynayan balonları veriyorlar. Benim kazandıklarım bunlar. Ben kaleci olabiliyoruz ama ben kalecide kötüyüm. O yüzden olmam. Bize kalede Hanko var. Onlar da oyuncu yok bile yok şu anlık. Gelmemiş. Juventus'a Gael geldi. Bizim de bir kaleci Gael onlara oyuncu olarak transfer olmuş.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başladık. Şimdi top bende. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal direkten döndü. Ver lan şunu. Ha, rakip arkadaşı geliyor. Ya oğlum çok kötü atıyorlar. Ben daha güzel atıyordum. Bir numarayım amına. Değişiyor böyle maç maç. Numaraları. Nerede arkadaşlar? Onu tutmam lazım. Oy helal kaleci. Ver pas. Cristiano Ronaldo. Ronaldo dedi. Aptal çıktı. Kaleci Ronaldo'dan iyi bu arada şu an. Ronaldo yapacağını şimdi CR7 yazmış bir de. Neresi CR7 lan? Bu Neymar bile olamaz o. Topu aldı ya bir de. Hadi be. Oğlum ben nereye kaydım? Hadi oğlum paslı yok. Arkadaşlar bu oyunda en sevmediğim şey kaleciler böyle çok çok kötü yiyorlar ve oynamıyorlar ve gol yiyoruz. Bu çok kötü bir oyunla. Bir de yani ne yaptı lan o? Bir de ne diyecektim ya, pas vermiyorlar ya. Hala onlar bana pas verirse ben de onlara pas vereceğim ama onlar bak şu an bana hiç vermiyor. Ben orada bekleyeceğim. Allah cezası versin oğlum. Kaleci aldım. Kaleci. Baksana böyle bir salaklık var. Ben ona inanıyorsa o atmaz bu arada. Hiç güzel atmaz. Hiç de güzel atmaz zaten. Ne oldu lan? Altını da kaysana ya. Beleş gol atıyor. Adam yüzlükmüş. Yüzlükmüş. Şöyle kartı var. 545 falan böyle arkadaşlar böyle çıkıyor. Oyu böyle. Ve gol atınca göreceğiz zaten böyle kartımda. Ya! Çalım atmıştım. Niye atma? Şu an bunu var ya, şu CR7 olmasa yeneceğim ben bunu. Salak salak oynuyor. Lan! Kendi kendine gidiyor. Lan ne oluyor oğlum? Aynen bir de pas bekliyor ve salak lan bu. Ben de zaten Emre'nin salağım zaten, aptal. Aptalsın lan sen.
Ben de sana zaten pas vereceğim. Salak onu da atamadı. İki beleş gol. Allah'ım beleş gol de atamıyor. Boş kaleyi kaçırıyor şu an bu geri zekalı. Bak. Yazayım lan şunu. Kendisi almaya gitsin. Lan oğlum gitsene. Aptal. Bir dahaki maç ben bundan bu takıma giremiyorum ama. Bunu öyle bir pataklayıp gidemiyormuşum. Pataklardım. Yazayım şunu. C. Ya oğlum yazılmıyor. Mobilde yazılmıyor. Aa, benim kartım da böyle arkadaşlar. Lan ya. Oğlum yanında şeyim çıkmadı lan. Yüzüm. 101 mi arkadaşlar ben? Aa 101. Harca harca. Allah'ım. Adamla sandım. O yüzden galiba tuşuna bastım. Ya bırak artık. Bir dahaki maç seni öldüreceğim oğlum ben. Bir top alamadın ya salak. Evet, Ronaldo bok Ronaldo geliyor şu anda. Gerizekalı noob. Noob aptal noob. Salak ya. Ben sadece var ya 4 dakikadır ben bu adamı izliyorum ya. Oğlum kamera niye donuyor? 4 dakikadır ben şunu izliyorum ya. Şu adamı o topu alamadım ki. Oyunun saçmalığına baksana. Öyle bir salak sunucuya girmiş ki şu adam.
Ne istiyorsun?
İnşallah bir dahaki maç ben bundan olmam. Salağın teki. Oradan mı attı lan? O adam şu duvarın dibine oraya mı attı? Ben mi yanlış gördüm? 3-3 mü? Uzatmalara gidiyor. Kaleci senin ben yapacağın işin. Saçma sapan yere kayıyor. Ha orada bekleyeyim sabah sabah. Şey sabahla alakalı. Salak salak orada bekliyormuş ya. Tek başıma 3 kişiye savaşıyor. Salak geri zekalı. Çıktı mı lan o? Çıkmış. İnşallah bir daha gelmez o. Aptal teki. Oğlum penaltılara giderse ben tek mi atacağım lan? Nasıl olacak lan? Tek atarsam bütün penaltılar bana gelecek. İnşallah. Ama biz yeniliyoruz ki. Bitti. 5 yedik yani. Seriye de onlara geçmiş. Kazanıyor diye. Yani ben şöyle salak görmedim. Onlara tutacağım şimdi. Bir dahaki maç bunu susturacağım. İnşallah onun takımından değil. O geldi. O geldi. Şu an hangi takım geldi? Şu an hiçbir takımla gelmedi o. Ben de tam. Kafa vur. Direkt. O kimden ya? O çıkmıştır inşallah ya. Tamam. Ayağla kurtardı.
Ya nasıl? Onlardan. Tamam. Sıçtı. Aynen. Ben sana top. Ben buna da zaten top veririm. Normal. Gel lan. Ne kadar? Ya oyun çok kasıyor oğlum. Arkadaşlar ben kamerayı kapatacağım. Öyle daha güzel oynarım belki. Şu an kamerayı kapattım. İnşallah kasmaz. Oy! Ay ses niye gitti lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Böyle kalırsın lan. Bak çıktı bizim kaleye girecek. Bizim oyunculuğa girecek. Net. Oğlum ses niye? Sizin ben sesinizi bize gelirse var ya burada büyük severim onu. Arkadaşlar şu an kasmıyor, ben daha güzel oynayacağım. Oynayışım kadar oynayacağım bakın. Şimdi görürsünüz siz. Salak vurdu. Salak gibi vurdu. Bazen öyle oluyor. Bu adam rövaşta çekmeye çalışıyor. Uzaklaşırsa ben de. Tam uzaklaştı. Aldım. <gasps> Direkt. Çok güzel fazla gitmişti var ya. Orta açsana. Orta. Orta dedim ama. Hadi. Gol. Nereye? Bak gol. Lan oğlum. Çüş. Nereye attın lan? Çalım yedik. Oha iki kişi çalım yedik lan bir kişiden sadece. Saçmalık. Ben orada almıştım.
Direkt. Röşt olmadı. Hadi. Aldı. Bir dahaki maç kaleci olacağım ben. Ya yeter ha. Of. Niye bu kadar salak oynuyorum bugün ben? Video dışında var ya ben yani kaç golüm var yani benim. Göstereyim size, bekleyin. Buradan mıydı oğlum, neredeydi? Liderlik tablosu bakın. Şurada Lamine Yamal yazıyor. Golüm 822, asistim 249. Yani şöyle. O kim lan şimdi? 105'lik adam geldi. Ve son dakika 44 saniyede bize soktu yani gelir yani. Ha kale yemiyor ki. Ya. 90'a geliyor lan top. Ata ağzına sıçayım senin. Lütfen topu kaybetme. Geliyor. Ya bitti ya, bitti ya. Bitti. Of, oradan bir pasta giriyormuş. Keşke dakika olsaydı. Atamaz zaten şu an. Oğlum boş kaleyi kaçırdı. Salak. Kaleci olacağım ben. Ama kalede kötüyüm. Arsenal'ın kalecisiyim. Normalde Arsenal'ın kalecisi kim? David Raya değil miydi? David Raya. Raya'yı buladılar. Yazıyor ama Charles Riplori kim? Beyler kötüyüm ama. Kurtardım hadi. Bir daha kurtardım. Aldım topu. Vur.
Attım. Tam da güzel pas. Hadi be kaleci asist yapacaktı. Asist yapacaktım kaleden. Hadi ne oluyor oğlum? At lan oradan. Daha kaleyi bulamadım. Ben niye göremiyorum lan onların kalesini? Aha sıçtık. Geri kurtardım adamı. 105 adamı kurtardım. Kurtarıyorum şu an nasıl kurtarıyorsam. Onu da kurtardım. Abicim ben kurtarmadım mı ben onu ya? Aynen adam Squid Game 2131 tane golü var. Oğlum bak kayıtta bakacağım ben o pozisyona nasıl da kurtarmadım oğlum ben onu. Çok güzel de kurtardık bu arada, 1-1 oldu. Çok güzel de kurtarmıştık lan ben o şeyi. Ya oğlum. Oyunun sesi çok fazla bana ya. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Ya oğlum oyunun sesini nasıl kısacağım ben? Ha, şeyden kısıyordu. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin dedim alt tarafı aptallar. Ayarlar. Ses seviyesi. Heh. Daha iyi beni duyacaksınız arkadaşlar şu anda. Bu video 35 dakikalık olur. Belki de 45 yaparım ama 35. Ah lan. Ben kalede daha mı iyi olsam ya? Oğlum nasıl kurtardım lan onları ben şöyle bak. Arkadaşlar lan elimdeydi ya. Hep dondu bak. Dondu da gördüm ben yani. Elimin ucunda kurtardım ya. Elimin ucuyla şöyle çizgiden kurtardım oğlum nasıl? İşte, gol dediler ona. Hadi ya niye ağlıyorsunuz oğlum siz? O adam gitti. Aha o adam geldi herhalde. Tekrar geldi. Bir Ahmet. Ahmet ile içinizden geçer. O 4-1 kaleciyle nasıl kurtardı? Şimdi aha, Ahmet nereye atıyor Ahmet? Aldı.
Ceza alanı dışına çıkamıyorum arkadaşlar. Kaleciyken asist yapıyordu bak. İki kere asistimi bozdular ya. Altın eldiven alacağım maç sonunda inşallah. Kalemden Neuer'e kadar açılıyorum salak salak. Böyle açın salak ki. Aç 23 tane ne yazıyorlar ha? Ne diyor? Saniyede bir mesaj geliyor bu arada. Mesaj geliyor. Hayır bana var ya kasıyor şu an, ben gol yedim. Yine Röveşta'yı da kurtardım.
Kırmızı yok gel.
Oha.
Meryem gel buraya.
Ama yedim şimdi.
Gel.
Oy!
Şey yap.
Nasıl kurtarıyorum la? Abi Buffon modunu açmışız. Buffon modu. Buffon modu açıldı. Buffon! Alt tarafı kaleye geçecektim bu arada. <laughs> Kötüyüm dedim. Buffon modunu açtık biz. Video inanç şampiyonları değil. Oğlum lan ne anlatıyor? Prime diyor. Benden bahsediyor benim. Abicim yapacağım işi ben servis vuruşlarının hepsini yok ki. Topu önünü kapatmayın da. Onu da kurtardım. Buffon modu açılmıştır. Bir gol yesem haklıyım bu arada. Yani hiçbir şey olmaz bir gol yesem. Bir gol yesem dedim ve gerçekten şu anda 3 gol falan yerim. Arkadaşlar şu maç bitsin. Video bu kadar olsun bence bugünlük. 23 dakika oldu. Of vallahi kurtardım. Neler yapıyorum ben bu maç. Kalede. Hep kaleci mi olsam lan. Bir dahaki videoda var ya ne kaleci olacağım. Sonunda yedik golü. 106'dan yani sabahtan beri 106'dan bir oyuncudan gol yemiyorum. Bu ilk. Kaç şut geldi? Bir tanesini attı yani. Bakın şu maç bitsin, ben başka bir şey istemiyorum bakın. Şu maç bitsin 3 yersem harbiden altın eldiveni kaybederim belki de. Belki de Ballon d'Or'u kaybedeceğim. Ballon d'Or'u kaybederim bak. Yapmayın. Bir gol yesem Ballon d'Or'u kaybedeceğim. İzin vermeyin, top vermeyin şunu. Zaten bir kişi var. Top vermeyin.
Öyle de aha geliyor. Abicim top vermeyin dedim. Aptalsan. Heh, aferin. 20 saniye. Bu kadar iyi kaleci olduğumu tahmin etmemiştim. Buffon. Hadi. Bitiyor 8 saniye. Zaten oradan oraya atamazlar. Direkt. Ve maç bitti. Altın eldiveni net aldım. Ballon d'Or alacağım. Osimhen yazarsa Ballon d'Or bende. Ballon d'Or'u kaybetmişim.
Bakmıyorum ya.
Ballon d'Or'u kaybetmişim yani. O kadar takımı korudum. Yani Ballon d'Or'u kaybetmişim ben. Ne? Altın eldiveni bile alamadım. Şakası. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani bir video daha atarım. Bu ne lan? Ne kadar bu? 1 lira olmuş. Arkadaşlar hepinize bay bay. Bu kadarlık. Kadarlık şimdi. Bu kadarlık. Herkese bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Akşam da bir video yayınlayacağım. Herkese bay bay.